Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slender'ın oynayacağız. Biliyorsunuz, eee, dün biliyorsunuz ablam çok sinir etmişti beni. Hemen başlayalım. Clear bir. Hard mı desem anasını? Tamam hadi hard diyelim. Şu an hard modu. Ekran kökünden karanlık, neyse. Hızlı gidiyor karakter, iyi. Buradan direkt bir kitapla başlayalım. Gelmedi. İyi. Yoksa geliyordu. İşte oyun artık alıştı. Bir gram korkmuyorum. Açıl. Kitabı ver. Bak gelmiyor. <laughs> Sözümü, <laughs> sözümü geri alıyorum. Korkuyorum. O neydi? Aman koyayım. Gelmedi. Easy peasy bro. Bu şerefsiz. Bak çıkma. Şuraya gidelim. Ha bu kökünden soğuk. Tamam. Açıl. Yine bir şey yok. Kanlı oda açılmıyor. Dur lan. Ha bak dedim. Ama bir kitap alayım. Gitti. Gelemedi yarrak. Yok. En son yarrak buradan bakıyordu ama. Ha yok orada. Korkunç oyun. Çok korkunç. Ben korkuyorum. Yani korkmayan da ama buradan o tamam bir tane. Tam oha ya çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Buradan cücük kafa çıkacak. Kitap. İşte tamam oyun bitti. Bu ne? Anahtar. O neydi lan? Neyse. Allah aşkına neden Foxy gönderdi? Ya abi başlayacağım ama ha. Korkuyorum zaten. Ya ben bu odadan çıkmak istiyorum artık. Şu kanlı odayı nasıl açarız? Orada hiçbir bok çıkmadı. Şöyle gidelim. O kitap. Son üç. Bitiremezsek şerefsizin önünden. Neyse açalım. Ben dedim arkadaşlar hiçbir bok çıkmayacak.
Hadi artık gitmek istiyorum buradan. Ama ha tam burası. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Amına. Tamam. <coughs> Amına koyayım. Kanka ben bu odadan artık çıkacağım yani. Çıkarın beni bu odadan amına. Oğlum yarrak mısınız? Ben buraya odayı açtım. Hadi oğlum ya, çıkacağım artık buradan. Çık artık. Buraya aldık zaten. Ha burası inşallah. Ne oldu lan? Burası dedim. Açıl lan. Oğlum bir tane sadece bir odadan beş tane kitap bulmak böyle bir şans var mı? Bu ne? Anahtar sandım. Hayallerim. Bir tane daha. İki. yedi sekiz evet. <laughs> Ne oluyor lan? Başkası sandım. O da gelince Foxy atacak. Açıl. Dön dön ya. Bak ekran dönmüyor, kriz geçiriyorum. Ayarlar nerede? F işte. Dur şunu koy. <laughs> Gitti. Korktum gitti tabi. Sizin kilitleyeceğiniz odayı. Aç yani bir zahmet. Ne var? Ana. <laughs> O neydi? Çıkmadı lan, çok iyi gidiyorum. Oğlum hard modu bu kadar kolaymış lan. Çok kolay. Kolay da kolay. Çok. <laughs> Kapı niye açıldı lan? Gitti mi? Ya yavşak gitsene. Gitti mi? Git artık. Ya gitsene. Aa bak Allah aşkına.
Veleti de getirdim.
Git artık.
Milli tuşumu da getirdim.
Ya git git ya. Manyak mıdır nedir? Yarım saattir gitmiyor. Bir tane kaldı lan. Abi hadi ya, son bir kitabı bulalım da buradan gidelim.
Ay ben şapkayı başına tak. Üşüyor musun?
Çok soğuk. O anahtar. Al.
Üşüyorsan ört.
Ya git. <laughs>
Ay nasıl da çarpı Mama İbrahim'i.
Abi hadi ya, son bir kitap kurtulayım artık.
Mutfağa geç.
Yok.
Ya abi hadi ya, kilitli oda ver.
İbrahim'in veletosu.
Kilitli oda. Burada zaten hiçbir şey yok. Du, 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 du. Hadi oğlum ya, ne kaç dakika oldu? Çuş altın ara oldu. Neyse ha, alacağız maçı. Şuradan gideceğim. Bakalım ne var. La bitsene. Tam gitti. Hadi oğlum bir oda ver, oda oda. Burası neresi?
Kesan velet. Çok mu üşüyorsun? Al sana şapka.
Ha, sus. Buradan devam. Burası nere lan? Abla yapma.
Üf, çok iyi.
Ama açacağım odayı. Arkalarda var mı ya? Abi burada şapkanı F atıyor oluyor. Hadi ya abi gidelim hadi ya, anahtarımız niye bunu? Ama başlayacağım ha. Hadi ya abla yapma sen de.
Çok üşüyormuşsun.
Hadi. Kitap lazım hadi ya, son biz kitabı nereden bulacağım? Anahtar vermezse ben bu oyunun ile İzsiz ki gidemeyecek bir şey verecek dedim. Tamam gelmedi. Devam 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 devam. Bura nere? Ya hayır, orayı açmam lazım, anahtar. <laughs> Bu neydi? Gitti mi? Ben niye bu odayı mal gibi açtım?
Ne uyuyor lan?
Ya yürü sen de ne bakıyorsun ya? Allah aşkına. Burada bir bok verseydin. <clears throat> Uf, bitiremeyeceğiz yüzde yüz. Ama bak. Burada kitap var mı? Hadi ya, bir tane o bir tane versen kaç dakika? Ha sik al al bok bitireceğiz. O neydi? O ne? O ne? O ne? O ne? Hayallerim kayboldu. Hayallerim boka düştü. Boka düştü. Hadi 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 ya. Ha, bak böyle bitireceğiz oyunu. <laughs> Bak böyle bitireceğiz. Bu ne, bu ne, anahtar olsun kurban olayım ya. O siz yarrak mısınız? Kanka ne olur ki <laughs> ya yavşak oğlu. Ama bak ben bu oyunu sikerim. on dakika. dört dakika sonra kapatacağım. Niye mi? Çünkü on beş dakikalık sonra izin vermiyor şerefsiz YouTube. O ne amına. Hadi ya bitirelim artık. Amına koyayım. <laughs> Oğlum yavşak mısınız? Ben arkama dönmüyorum ki. Niye böyle yavşaklık yapıyorsunuz? Burada bok. Ya ama başlayacağım he. Burada bir şey var bari. Hemen bakalım. Anahtar bulursak hemen. Buradan gidelim. Buraya dönelim. Burada bir şey. Dur lan şuraya gidelim. Hiç gitmedik galiba. Bu ne? Neyse. Lan ben buraya nerede geldim amına? Aşağı içeri geçmem lazım ya. Çok soğuk. <laughs> Oğlum yavşak mısınız? Gitti mi? Arkadaşlar maalesef gene bitiremedik. Hay ben boynu sikeyim. Ama ama ben boynun amına koyayım. Gene bitiremedik. Neyse. Neyse arkadaşlar gene bitiremedik maalesef. Neyse. Diğer tur bitirmezsem şerefsizin en önden gideneyim. Hadi görüşürüz.